Herkese iyi günler. Bugün kalıtsal kanser genlerinden ikisine değinmek istiyorum. BRCA1 ve BRCA2 genlerinde oluşan mutasyon yani değişiklikler kanser gelişim riskini arttırabilir. Bunları kalıtsal testlerde, kalıtsal genetik testlerde görüyoruz ve meme kanseri olan hastalarımızın %10-15 kadarında bir BRCA1 veya 2 mutasyonu saptanabiliyor. Yani ailesel bir geçiş bu mutasyon aracılığıyla meme kanseri gelişimi riskini arttırabiliyor. Peki BRCA1-2 meme kanseri dışında başka bir kanserin görülme riskini arttırabilir mi? Başka nadir görülen bir takım kanserlerin riskini arttırabildiği gibi esas olarak meme kanseri dışında over kanseri riskini de BRCA1-2 mutasyonları arttırabilir. Bu yüzden ailede eğer meme kanseri, yumurtalık kanseri öyküsü var ise bu mutasyonlara baktırmak, bunu testini yaptırmak iyi bir fikirdir. Sağlıklı günler diliyorum.